Merhaba arkadaşlar, yeni bir video geldi. Şimdi ne yapıyorsunuz? İlk başta onu sorayım. Hani böyle bir videom vardı ya, sesimi çıkarmıştım. Ee, orada iki beğeni varmış. Lütfen yedi K falan yapalım. Çünkü e, hiç sadece az abonem var. altı abone. Kimler abone olduğunu söyleyeyim. Bir tane Tuğçe öğretmenim, annem, abim, babam. Ondan sonra birisini tanımıyorum. Öyle ilk abonem yazan birisi. İşte. Onunla. O işte bana abone oldu derken düştü. Hiç bakmayın neden düştüğünü. Şimdi arkadaşlar ben resim çizeceğim. Arkadaşlar şimdi ben bir resim çizeceğim. Bir dakikalığına bekleyin. Dur, nerede benim kalemim ya? Arkadaşlar bir dakikalığına bekleyin lütfen. Siz duydunuz. Ay arkadaşlar, nerede benim kalem kutum? Bir saniye. Siz bekletmeyeceğim. Renkli yapmam lazım çünkü bekletebilirim. Bugün ben yeşil temada yapacağım. Ay yine düşmez değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Çizim çizim çizim. Şimdi arkadaşlar ben bir şeyler anlatayım. Kaçıncı sınıf olduğumu söylemeyeceğim. Zaten söylemek istemiyorum. Söyleyeyim ama şubesi A. Daha lisede falan gitmiyorum herhalde. Çünkü daha çocuğum. Bilmiyorum işte, çocuk muyum ki? Çocuğum da. Kaç yaşında olduğumu zaten bir videomda söyledim arkadaşlar. O yüzden hiç söylemeyeceğim. Ama yine de o videoya bakmayanlar bilmiyor. O yüzden yine de söyleyeyim. Yaşım on benim. Benim sınıfımız şube... E, ne gideyim? Kaçıncı sınıfa gittiğimi hiç söylemek istemiyorum. Bu arada size bir şey diyeceğim. Eğer Eylül Polat şu an izliyorsa ona selam diyorum. Eylül Polat'ı takip eder misiniz? Çok iyi bir insan. Çok, onun sayesinde çok güzel resimler yapıyorum. Onu da çok seviyorum. Sizlere ayrıca.
Hı? Ay arkadaşlar dur dur dur. Aman neyse. Sonra şöyle bir mantar kız mı olacak ya? Neyse arkadaşlar, resim kötü olursa dalga geçmeyin lütfen. Çünkü bazı resimlerim inanılmaz kötü oluyor. Bazıları güzel oluyor. Yani bilmiyorum. Yorum kapalıydı diğer videomda. Nedeni hiç bilmiyorum. Daha doğrusu hiç de bilmiyorum yani arkadaşlar. Nedenini hiç sormayın. Yani hiç bilmiyorum. Galiba çok süre tuttuğum için şu anda da tutmuş olabilirim. Oy. Arkadaşlar kusura bakmayın. Eğer böyle um, yedi beğeni gelirse en azından yedi beğeni gelsin. iki beğeni gelirse ya da bilmiyorum dört beğeni falan ya da iki beğeni gelirse ne videosu açacağım biliyor musunuz? Dur neydi? Evimin içini göstereceğim. Ya da göstermeyeceğim, bilmiyorum işte. Videolarıma bakacağım. Başka ne çeksem diye düşüneceğim. Merak etmeyin. Düşüneceğim. Bu kısımda düşüneceğim. Bu arada Mustafa öğretmenim şu anda bu videoyu izliyorsa selamlar diyorum. Zaten bu videoyu nasıl görsün adam. Neyse. Bizim bizim işimiz neydi? Resim. Resim işte. Resim ne ya? Hı. Bu arada ben bu videolarımı tabletten <laughs> yapıyorum. Hani CapCut olur ya. Oradan videolar yüklüyorum. O yüzden e, neydi ya? CapCut'tan böyle videolar indiriyordum arkadaşlar. Ondan sonra da videoları indiriyordum. İşte öyle falan filan. Hı. Sesimi şu anda duymuş oldunuz. Şu anda değil, diğer videomda duymuş oldunuz. Yani resmin güzel mi arkadaşlar? Bazıları çok kötü oluyor yani, söylemiştim değil mi? Yani çok abartıya gerek yok diyorum. Hı. Şimdi arkadaşlar bu tiksintiye benzedi. <coughs> Oy. Hı. Tiksinti oldu ne resmen bu. Acaba alsanız çizsem mi? Yok yok. Ya da çizsem mi? Hı. Şimdi.
Ay fazlalık. Neyse. Arkadaşlar sessizlik oluştu değil mi? Yani. Okula giden herkes vardır muhtemelen, mezun olanlar hariç. Herkes gidiyor. Şu anda <laughs> benim resmim tiksintiye benzedi mi arkadaşlar? Bence tiksintiye benzedi diyorum. Zaten sabahları video atamam. Zaten yarın sabah hiç atamam. Çünkü bir geziye gidiyorum. Ege Üniversitesi. Orada bir tane bir gezimiz var. Oraya gidiyorum. O yüzden size atmayacağım yarın. Üzülmeyin, yarın sabah tabii ki de atmayacağım. Ama akşam belki atabilirim. Müsait olursam tabii. Arkadaşlar. Sizi de seviyorum. Tabii bana abone olun. Ki sizi seveyim. Lütfen arkadaşlar. Ay arkadaşlar bir şey soracağım. Acaba Tiksinti'nin ayakkabısı pembe miydi? Neyse ben pembeyi boyayayım. Şu anda tabletten bakıyorum görüntülere. Tabii zaten belli olur. Bazıları bilmiyor, bazıları kesin biliyordur. Çünkü tam önümde. <laughs> Böyle bir şey. Bazı yabancı YouTuber'ları takip edebiliyorum. Yani artık bu İngilizceyi biliyorsunuzdur. Hello, hi. Merhaba demek yani. Ruban öğretmeni biliyor musunuz? Aslında üçüncü, dördüncü sınıflar beni bilir. Ay, söylemeyeceğim dedim, söyledim ama. Nasıl bir şey ya, ben hiçbir şey. Neyse arkadaşlar. Bunu topluluktan atayım mı? Ya da atmasam mı? Bence atmasam. İyi olur. Hayır resmi. Seni de boyayayım gel. Ya da boyamayayım, seni seviyorum. Ondan sonra da Tiksinti'nin tabii ki de vücudu ne? Yeşil. Yeşil işte. Yeşil ne ya? Tıt. Tıt tıt tıt. Ay olmadı bu ya. Aman neyse. Hı. Arkadaşlar bir saniye. Renk bulma çabalarındayım şu anda. Ha. Yazıyor mu? Bakayım.
Yok, bu olmaz. Peki bari kalın kısmı çizsin bakayım. Ay bu kalemlerim ben. Küfür etmedim. Sadece biraz küfür ettim. Küfür etmedim aslında da. Ay arkadaşlar ismim kötü mü olacak ya? İnşallah nazar değmez. Şuna bak. Çok pisliği gibi oldu. Hı. Arkadaşlar hadi beni popüler yapalım. Yüzümü bilmek isteyenler abone olsun. Çünkü popüler olunca belki yüzümü gösteririm. Göstermem. Çünkü annem izin vermiyor. O yüzden yüzümü göstermem ama yine de lütfen kanalıma abone olun. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Yüzünüzü görmesem bile. Tabii çok nazik bir şeyseniz size bayılırım arkadaşlarım. Beni takip edenler varsa onları çok severim. Oldu mu arkadaşlar? Tatlış oldu mu? Şimdi de korkuyu çizeceğim. Korkuyu. Neyse anladınız değil mi siz? Korku morku. Korku morku. Ne oluyor bana? Neyse. Bu arada ben ses ekleyemiyorum. Çünkü tablet. Hadi bakalım. Korku çizeceğim. Bir canım korku çizesi geldi. Skatebook olanlar var mı? Eylül Polat zaten bu videoyu izliyorsa vardır. Yorumlar tabii açıksa. Bilmiyorum belki e, demez. Çok konuştum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ben çok konuşuyorum. Ee, sinek var. Neyse. Bizim işimiz neydi? Konuşmak. Bazı cevaplarımı cevaplıyormuş gibi yapın. Ben sizin sesinizi duymasam bile arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlarım benim? Hmm. Korku. Ay el kötü oldu. Benim YouTube kanalı açma sebebim aslında yok. İsteyerek açıyorum.
Aslında popüler olsak çok sevinirim aslında. Ama yine de açtım çünkü güzel gözüksün yani YouTube kanalım. Sinek var, bir türlü gitmiyor arkadaşlar. Yardım edin like atarak. Aman gitsene. Ay biraz kaba davrandım sanki. Ben erkek gibi miyim ya? Kızım aslında. Zaten sesimle bellidir. Hı? Hı? Zaten stres olmuş bu. Hı. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniyeciğine bekleyin lütfen. Bir saniyeciğine. Hı. Orada şöyle falan filan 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 falan. Arkadaşlar ben ters yüz isterim. Tabii ki de sinemaya gitmedim. Enişteme gittim. Tamam mı? Orada sinema gibi şeyler izleyebiliyormuşuz. Onu öğrendim. Ay aslında benzemeyebilir ama neyse. Şu an tişörtünü unuttum. Neşeli çizmeye çalışacağım. Tabii ki de yüzleri olmayacak. Zaten bellidir o çizdiğim resimler. Anlamışsınızdır. Ay çok uzun. Ondan sonra. Şimdi arkadaşlar. Demiştim ama yine de diyeyim. Ben akşam video atamayacağım. Ay ne akşamı ya. Hmm, neydi? Sabah işte. Sabah asla video atamam. Çünkü gezim var. Oraya gideceğim. Bu arada para ücreti yüz elli T L. Ver, zaten verdim. Bazıları gelmiyor. Devren diye birisi var sınıfımızda. O gelmeyecek. Yazık ama be. Niye gelmiyor? Pardon neydi? Çiş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Boyadık neyse şuraya böyle. Tuğçe öğretmenim şu an bu videoyu izliyorsa ona selamlar diyorum. Şimdi de buna korku demeyeceğim zaten bile. Şimdi anlayamadım ama stop stop stop. Arkadaşlar şimdi ben böyle resimlerimi bitireyim. Ay bu ne be, bebek gibi oldu. Hı. Şimdi bitmek üzere arkadaşlarım benim. Hı. Zaten bitmiş gibi bebek oldu ama. Hangisi sizce güzel? Yorumlara yazın. Tabii açıksa ben kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Bay bay arkadaşlar.